Evet arkadaşlar, bugün bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayız. Şimdi bu arada bir sürü yeni aldığımız şey var. Bir Brawl Pass Plus aldık. Sonuna kadar geldik. Ünvan falan aldık. Crow'un kostümünü aldık. Şöyle göstereyim. Ünvan da zaten şeker mi şaka mı ünvanı. Biliyorsunuzdur bu sezonun ünvanını. Şeker mi şaka mı ünvanı. Şimdi bu hesapta hep üçlü hesaplaşmaya giriyordum. Baksanıza 83 kupa yaptım direkt. Şimdi savaş arenasına gireceğim. Evet. Evet. Şimdi girdik savaş arenasına.
Sen konuşacaksın.
Evet, şimdi girdik.
Okey.
Okey.
Ben oturayım.
Bu arada benim bir tane de kardeşim var. Adı Melisa. O da şu an yanımda.
Bu da abi.
Merhaba de. Evet.
Merhaba. Bu da abi.
Evet. Şimdi biz...
Şimdi çorabamız.
Evet. Melisa bazen saçmalayabiliyor. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın.
<laughs> Her şeyi o da söylüyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız var bizim. Ama şimdi direkt orman ruhu Chester bende yoktu. Aldım. Şöyle sersemletelim. Hayır, canımız az. Hayır. Şuradan sıyrılalım. Öldük. Öldük. Bu arada kardeşim 3 yaşında. O yüzden daha hiçbir şey bilmiyor. Şuradan hemen büyük vuruşumuzu dolduralım. Gelenleri tekleyelim. Evet. Ha? Ne güzel tek attık. Hayır. Ha, 3000 vurduk. Melisa çok sevimli bir kardeş. Evet. Çok sevimli.
Ben çocuğum bade.
Bebeksin sen, daha çocuk değilsin.
Ben bebekim çok.
Hayır. Evet. Hayır. Ay, hayır. Gelme. Hah. Uzaklaş. Yat aşağı.
Uşaklar.
Ya ne ara canın doldu senin? Bir dur sen. Ya şu bot var ya. Ya neyse, hiper doldu. Hiperle gideceğiz şimdi tarete.
TRT'de
Tarete vuracağız hiperle.
güzelle bulacağız.
Hiper dolu şu an. Direkt hipere kadar gittim. 11 seviye yaptım Chester'ı. Çünkü Chester'ı çok seviyorum. Evet, hadi birisi tareti açsın. Neyse ben açarım. Şöyle biraz durmam lazım. Ölürsem öleyim çünkü bu gidene kadar taretin açık kalması gerek. Evet, hala hasar alıyor. Çok az kaldı canı. %4'te kaldı. Ya şu %4'ü bir alın abi. %4'te kaldı.
Vallahi kaldı yüzde. Ya gel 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 gel. Sen çok uğraştın. Tamam. Şuradan abimiz buradan dıştan vurunca alabileceğini sanıyor. Bizim şu an şeker şey doldu. Ama onu taret harcamayacağım. Çünkü tek vuruşluk canı kaldı taretin. Aa, vuramadım. Hı. Tamam şöyle. Hayır, iyileşemedik. Hadi ha ha, ne oldu? Chester'ı boru sanmayın. Chester boru değil. Gel tekleyeyim seni.
Ne oldu?
Aa, tekleyemedik, neyse. Bir şey olmaz. Ha, o son vuruş değilmiş. O yüzden tekleyemedik. Bu son vuruş şu an. Şöyle şuradan sersemletelim seni derken. Gel. Ya ben niye yanlışlıkla ulti basıyorum? Ulti bastım yanlışlıkla şu an. Ultimi acilen doldurmam lazım. Çünkü hiperim dolu. Hiperi şeye kullanacağım. Buna. Evet. Dolsun. Yani siperim dolsun. Hadi Griff biri gelsin. Hı, tank. Hayır. Tamam. Orada hasar alsın biraz. Akılları başına gelsin. Biz de o sırada, evet git. Melisa da gidiyor şimdi. Sıkıldı galiba. Şuraya atalım şunu. Şöyle vuruşlarımızı yapalım arda arda. Tamam, hallettik. Şimdi o yıldız oyuncu olduk ama kaç kilo aldığımıza bakmadım. Aa, biri beni arkadaşlık eklemek istedi. Bu arada benim abonemseniz bakın hesabımı gösteriyorum. Arkadaşlık atabilirsiniz. Bu. Arkadaşlar hesabım bu. Şimdi hemen diğer hesabımı da göstereyim. Hemen göstereyim. Ondan sonra bana bay. Evet. Bu hesabım da bu. Şunu değiştiremiyor muyuz? Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Bir de abone olmayanlar abone olursanız çok sevinirim. Aa, kendimi davet edeyim şurada. Evet. Çok sevinirim abone olursanız, abone değilseniz tabi. Çünkü abone sayım da az. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.